24. Aşure günü 100 kere atel küsü, 100 kere ihlas okuduktan sonra ölmüş anne babası için duacı olursa, müşrik dahi olsalar Allah azaplarını hafifletir. Bak anam baban kafir bile ölmüş olsa, kafir cennete gitmez. Ama azabını hafifletir. E bir de ki kafirin bile, kafir anne babanın bile azabı hafiflerse, ya Müslüman anne baban ölmüşse, onlara hiç azabı kalır mı? Müslümana mutlaka azap hepten kaldırılır. Bu da ölmüşleri için yüz kere ayet-i yüz ihlas okuyup hediye eden ya bir günahkar müminiseler demek azap tamamen kaldırılır. Salih mümin azapta değilseler o zaman derecelerini artırır. 25. fazilet aşura çorbası pişirmek ve Nuh Aleyhisselam'ın sünnetine ittiba etmek ve konu komşuya dağıtmak efendim ve şeker hastası değilsen yemek. Şeker hastasıysan biraz Öyle, öyle aşure çorbası sünnettir ondan sonra şekerin çıkar ha şimdi